Selam arkadaşlar, hoş geldiniz. Evet, Araf suresi <clears throat> 63. ayette kalmıştık. Nuh'un gemisini bulduk Allah'ın izniyle, çok şükür Allah bize gayb haberlerinden göndermeye başladı. Çok şükür Allah'ımıza hamdolsun. Rabbim ilmimizi artırsın diyoruz. Evet, biz birilerinin anlattığı masalların aksine gerçekleri ortaya çıkardıkça birilerinin korkuları da tavan yapmaya başlamıştır. Hiç önemli değil. Onlar bekliyor, onlar saptırıyor. Biz de onlarla beraber bekleyenlerdeniz, elbet görüşeceğiz. Bu kadar söylüyorum. Evet, kovulmuş şeytandan Allah'a sığınıyorum. Yine de. Onlara rağmen. <clears throat> Evet. Sakınıp rahmete kavuşmanız için içinizden sizi uyarıp korkutacak bir adam aracılığı ile bir zikir gelmesine mi şaştınız? Zikir burada kitap değil. Zikirin manası kitap değildir. Daha önce onu açmıştık, hatırlarsınız 63. ayeti. Zikirin manası kitap değildi. Bir adam aracılığı ile diyor, bakın adam, adam. Adamın manası eril ve dişildir. Eril ve dişil içerisinde barındırandır. Yani adam, işte içimizdeki, beynimizdeki o Willis poligonunu içine alan o burçların da birlikte olduğu sağ ve solun özelliklerini taşıyan o bölge, orta beyindeki o bölge adamdır arkadaşlar. Eril ve dişildir. O yüzden korkutacak bir adam aracılığı ile bir zikir gelmesine mi şaştınız? Onu yalanladılar. Biz de onu ve gemide onunla birlikte olanları kurtardık. Gemi karşınızda. Gemi sizin beyniniz. Nuh içinizde. Ayetlerimizi yalan sayanları suda boğduk. Çünkü onlar kör bir kavimdi. Kör. Kör bir kavimdi. Yani hipotalamusla daha iletişime geçmemiş, hipotalamusu çalışmayan beyinlerin hepsi kördür. Hipotalamuslarıyla iletişime geçmemiş ve onu çalıştırmayanların hepsi kördür. Ra'nın kendisi değil. Epifiz bezinden bahsetmiyoruz. Burada bahsettiğimiz Ra'nın gözü olan hipotalamus. Hipotalamus. Eğer açık değilse kördür. Şimdi arkadaşlar bakın. Nuh'tan bahsedeyim biraz. Nuh Nuh, içerisinde nefsi, uluhiyeti ve hidayeti barındıran anlayıştır. Yani Rabbin çıkardığı, içimizde çıkardığı elçisidir. Ve Nuh ölmemiştir. Nuh hala hayattadır. Bunun en güzel kanıtı Ankebut suresi 14. ayette geçer. Andolsun biz, Rahman olan biz, Nuh'u kendi kavmine gönderdik. İçlerinde 50 yılı eksik olmak üzere 1000 sene yaşadı. Nuh hala yaşıyor. 50 yılı daha var Nuh'un. Sonunda onlar zulme devam ederlerken tufan kendilerini yakalayıverdi. Nuh ölmedi. Nuh hala yaşıyor. Yani içinizdeki nefis, uluhiyet ve hidayeti barındıran bu elçi hala içimizde yaşıyor. İçimizde yaşıyor. Gemisi hala yüzmeye devam ediyor. Ne zaman demir atacak bilmiyoruz. Onu da Allah biliyor. Onu da Allah'ın adıyla olan bilinç biliyor. Bilinç. Allah'ın adı olan bilinç biliyor. Her şey onun elinde. Her şeyi kendi içinden yaratan bilinç bilir. Sen bilmezsin. Ben bilmem. O bilir. Gaybı da o bildirir. Her zaman. Unutmayın. Evet. Şimdi bakalım. Ayete tekrar dönelim. Selam Muhsin. Şükran selam. Biz de onu ve gemide onunla birlikte olanları kurtardık. Ayetlerimizi yalan sayanları suda boğduk. Çünkü onlar kör bir kavimdi. Şimdi bu su meselesine biraz daha açıklık getirelim. Beyni, yani Nuh'un gemisini anlatırken su meselesine çok fazla değinmedik. Şimdi biraz da bunun tıp bilimindeki manasına bakalım, sonra devam edelim ayetlere. Bu yazımızda beyin omurilik sıvısını BOS anlatacağız. Beyin omurilik sıvısı isminden de anlaşılacağı üzere beyin ve omurilikte bulunan berrak ve renksiz bir sıvıdır. Beyinde ventriküllerde ependimal hücreler tarafından üretilir. Ventriküller beynin iç kısmında bulunan boşluklardır. Geminin boşlukları, odaları. Buralarda bir glia hücresi olan ependimal hücreler sürekli beyin omurilik sıvısı üretirler. Bu sıvı her gün 500 mililitre kadar üretilir ve sonra geri dönüştürülür. Beyin omurilik sıvısının temel görevi mekanik ve immünolojik koruma sağlamaktadır. Kafanızı bir yere çarptığınızda sarsıntının hasarını azaltır. Beyne patojenler girdiğinde bağışıklık hücrelerinin o bölgeye intikal etmesini kolaylaştırır. Bakın, Öyle bir ilim ki bu Kur'an ilmi. Bir şeyi öğrendiğinizde, doğru yola girdiğinizde o bilincin koruması altına giriyorsunuz. Bilinç sizin bütün hücrelerinizi korumaya başlıyor. Sizin bağışıklık sisteminizi yöneten bilincin kendisi. Sen hiçbir aklınla, hiçbir düşüncenle, hiçbir zekanla vücudundaki herhangi bir hücreyi dahi yönetemiyorsun. Bütün hücrelerini yöneten tek bir gerçek vardır, tek bir güç vardır. Senden 6 saniye, 7 saniye önce karar veren o güç bilincin kendisidir. Bütün yolların sonu bilince çıkar. Bugün masal anlatanların hepsi eğer bir daha hayatlarında, tekamüllerinde devam ederse, Allah onlara acır da tekrar hayatlarına, yaşamalarına izin verirse onların da varacağı yer yine bilincin kendisi olacak. Umarım ki bu biraz hızlı olur. Biraz daha hızlı ulaşırız bilince. Beyin omurilik sıvısının büyük çoğunluğu birinci ve ikinci ventriküllerin içinde yer alan koroid plexus adlı yapının içinde üretilir. Burada üretilen BOS sırasıyla 3. ve 4. ventriküle geçer. 4. ventrikülden de subaraknoid boşluğa akarak dolaşıma katılır. Beyin omurilik sıvısı buradan beyne ve omuriliğe dağıtılır. Sıvının hareketi kalp atışının yarattığı basınç ile titreşir ve kalp atımına bağlı BOS hareketlerini oluşturur. Beyin omurilik sıvısının görevleri çok hayati seviyededir. Bakın dinleyin. BOS'un içeriğinde ve dolaşımında yaşanacak en ufak bir aksilik beyne çok ciddi hasar verebilir. Örneğin ventriküller arasında akarken oluşulabilecek ufak bir tıkanıklık hidrosefaliye yol açabilir, ölüme varabilir. Yukarıda BOS'un en önemli görevinin koruma olduğunu söylemiştik. İnsan beyni 1400-1500 gram ağırlığında bir organ olup bunun 25-50 gramı BOS'a aittir. Beyin omurilik sıvısı beyni çevrelediği için göğün suları ve yerin suları, bakın yer burası. Yerin suları ve göğün suları. <clears throat> Yukarıdan aşağı basınç oluşmaz. Tekrar okuyayım burayı. Beyin omurilik sıvısı beyni çevrelediği için beyin onun içinde yüzer. Böylece yani geminin yüzmesi, bakın gemi nasıl yüzüyormuş gördünüz. Geminin yüzmesi de demir atması da Allah'ın adıyladır, bilinçledir. Geminin yüzmesi, bu geminin yüzmesi de demir atması da, yani demir çağının anlayışından çıkması da, onu atması da bilincin kendisiyledir. Allah'ın adı olan bilinçle alakalıdır. Böylece olduğundan çok daha hafif hissedilir ve yukarıdan aşağıya bir basınç oluşmaz. Eğer böyle olmasaydı beynin alt bölgelerinde, yani şu bölümlerde Eğer böyle olmasaydı beynin alt bölgeleri üstündeki dokunun ağırlığını taşıyacak ve kan damarları çok kolay tıkanıp beyin ölümüne yol açacaktı. BOS'un bir diğer görevi çarpmalara karşı beyni korumaktır. Ve devam ediyor böyle. Eğer yerin ve göklerin sularını merak edenler varsa BOS'u mutlaka daha fazla incelesinler. Daha iyi anlayacaklar ne demek istediğimizi. Evet. <clears throat> Bunu da hemen değiştireyim. Şuradan ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Evet. Alt güverte, Tevrat'ta bahsi geçen alt güverte, orta güverte ve üst güverte. Geçelim ayetimize. <clears throat> Şimdi bu ayetin bir manası daha var. Bakın suyun bir manası daha var Kur'an'da. Rahmet. Bunun bir de bu anlamında, bu manasında, rahmetle alakalı olan manasında şöyle düşünebilirsiniz. Kötü bir düşüncenin rahmet düşüncesiyle boğulması da düşünebilirsiniz. Veya yok edilmesi manasında da bunu düşünebilirsiniz arkadaşlar. İlla ki tıp bilimine girmenize gerek yok. Ayeti maneviyatın içinde değerlendirdiğimizde Allah rahmetiyle inkar edenleri boğdu, yok etti diyebilirsiniz. Yani kötülüğü iyilikle defetmek manasında, rahmetle kötülüğü defetmek manasında da düşünebilirsiniz. Bu maneviyat anlayışındaki anlamı. Maneviyattaki manası bu ayetin. Bir de öyle bir manası var. Tıp biliminde de BOS'la alakalı manası var. Anlaşılması için. Evet. Şimdi geldik bakın. Nuh'un içinden kim çıkıyor? Bakın Nuh'un içinden kimler çıkacak? Nuh kendi başına bir anlayış, bir elçi ve onun içinden çıkan elçilere bakın. Allah neydi? Her şeyi kendi içinden yaratan bilinçti. Şimdi Nuh'un içinden Ad ve Hud çıkacak. Geliyor. Ad. Adın manası ne? Anlayışlı düşünce. Bakın. Anlayışlı düşünce kardeşleri, anlayışlı düşüncenin kardeşleri Hud, hidayet, uluhiyet ve düşünce. Bakın N, U, H çıkıyor içinden. Şimdi Ad ve D, A ve D harfleri geldi. Ad kardeşleri Hud. Ad kardeşleri Hud'u ey kavmim, Allah'a kulluk edin, bilince kulluk edin. Sizin ondan başka ilahınız yoktur. Hala korkup sakınmayacak mısınız dedi. Evet. İçimizde oluyor bunların hepsi bakın. Her şey içimizde. Dışarıda bir şey yok. Dışarıda bir şey arama. Arıyorsan bittin zaten. Bu iş koptu. Bu iş bitik. Hiçbir yere varamazsın.
Kavminin önde gelenlerinden, bak kavminin önde gelenlerinden inkar edenler. Peki bunlar niye inkar ediyorlar? Neyi inkar ediyorlar? Hangi? Hud'un kavmi. Hidayet, uluhiyet düşüncesi. Hidayet ve uluhiyet düşüncesi. Hud işte bu. Hidayet, uluhiyet düşüncesinin kavmi. Bu kavmin önde gelenlerinden inkar edenler. Önde gelenlerinden inkar edenler. Niye inkar ediyorlar? Çünkü materyalist. Hala anlayışınız içinizde materyalistse, maneviyat yoksa nasıl uluhiyete yükseleceksin? Nasıl hidayet bulacaksın? Neyle düşüneceksin? Materyalizmi düşünüyorsun? Hidayet yok, uluhiyet yok. Nefsini uluhiyete yükseltemiyorsun. Yükseltmek için herhangi bir çaba sarf etmiyorsun. Anlayışlı değilsin. Hala Ad'la tanışmamışsın. Hala Hud'u anlamıyorsun. Zannediyorsun ki bir yerlerde Ad ve Ad kavmi varmış, yaşamış da Hud kavmi yaşamış da onlar işte Allah onları helak etmiş de falan filan hikaye anlatıyorsun yani masal anlatıyorsun. Masal anlatmaya devam ediyorsun hala. Nasıl olacak bu iş? Selam Özer, sen de hoş geldin kardeşim. Sağ ol Tanrıça, sana da iyi geceler. <clears throat> Nasıl olacak? Ad'la tanışmamışsın, Hud'la tanışmamışsın. Manasını da bilmiyorsun. Arıyorsun. Ad neredeydi? Yoksa Atlantis miydi bunlar? Hud neredeydi? Hud kimdi? Lemurya mı acaba? Kafan karma karışık. Evet, devam. Kavminin önde gelenlerinden inkar edenler dediler ki gerçekte biz seni akli bir yetersizlik içinde görüyoruz. Kime diyor? Hud'a söylüyor. Ya sen kimsin de bunu Hud'a söylüyorsun? Sen materyalist düşünen, hidayetten habersiz, uluhiyeti anlamayan, düşünceyi de ona göre düzenlemeyen, düşünceyi sadece materyalizme kullanan bir ilkel beynin anlayışısın. Hala çıkamamışsın ki buradan. Hala buradasın. Alt güvertedesin. Hayvanlarla beraber yaşıyorsun. Dönüştürmemişsin ki burayı. Sen nasıl geliyorsun da Hud'a söylüyorsun bunu? Gerçekte biz seni akli bir yetersizlik içinde görüyoruz ve doğrusu biz senin yalancılardan olduğunu sanıyoruz dedi. Bak. Burada bir de niyet okuma var. Neye göre sanıyorsun? Neye göre zannediyorsun? Çözdün mü Hud'u? Yok, çözmedin. Hala burayla yaşıyorsun. Buraya laf atıyorsun. Buraya laf atıyorsun. Buradasın hala. Ey kavmim dedi. Bende akıl yetersizliği yoktur. Ama ben gerçekten alemlerin Rabbinden bir elçiyim dedi. Bilincin elçisiyim ben diyor bak ben, benliğin içinde. Nuh da onun içinde. Ad da Hud da Nuh'un içinden çıkıyor.
Ben gerçekten alemlerin Rabbinden bir elçiyim dedi. Size Rabbimin risaletini tebliğ ediyorum. Ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. Bak Nuh da ben demişti hatırlarsanız. Nuh'un içinden çıktığı için Hud da ben diyor. Anlayabildik mi meseleyi şimdi? Ben sizin için güvenilir bir öğütçüyüm. Sizi uyarmak için aranızdan bir adam aracılığıyla, bak adam kendisi için de veya Nuh için de aynı şey. Bak Nuh için adam aracılığıyla. Sizi uyarmak için aranızdan bir adam aracılığıyla. Rabbinizden size bir zikrin gelmesine mi şaşırdınız? Hem eril hem de dişil anlayışı içerisinde barındıran Nuh. Nuh'un bakın nefis, uluhiyet, hidayet. Hud'un içerisinde, adın içerisinde anlayış ve düşünce var. Düşünce neydi? Düşüncenin diğer manası Kur'an'da dişiydi değil mi? Dişi. Dişi düşünceydi. Bakın. Sizi uyarmak için aranızdan bir adam, hem eril hem dişil aracılığıyla Rabbinizden size bir zikrin gelmesine mi şaşırdınız? Nuh kavminden sonra sizi halifeler kıldığını ve sizin yaratılışta gelişiminizi artırdığını hatırlayın. Artırıyor mu? Devam ediyor artırmaya hala. Öyleyse Allah'ın nimetlerini hatırlayın ki kurtuluş bulasınız. Ayetler zaten apaçık. Gemiyi çözdükten sonra ardı zaten geliyor, açılıyor arkadaşlar. Daha fazla açmaya da gerek yok. Her şey burada zaten gözümüzün önünde. Artık anlıyorsunuz ne olduğunu ayetlerin. Dediler ki sen bize yalnızca Allah'a kulluk etmemiz ve atalarımızın tapmakta olduklarınızı bırakmamız için mi geldin? Burada hala burayla besleniyor. Buranın anlayışıyla besliyor ve bunları da kendi ilahları zannediyor. Atalarının bildiklerini, yani buranın anlayışını, ilkelin anlayışını hala hakikat zannediyor. Ve diyor ki sen bize yalnızca Allah'a kulluk etmemiz, yalnızca Allah'a kulluk etmemiz ve atalarımızın tapmakta olduklarını, buranın anlayışını tapmakta olduklarınızı bırakmamız için mi geldin? Eğer gerçekten doğruysan bize vaat ettiğin şeyi getir bakalım demiş. Bak bilmiyor ki. Bilmiyor ki. Andolsun dedi. Rabbinizden üzerinize iğrenç bir azap ve gazap gerekli kılındı. Neden? Çünkü sistemi mahvediyorsun. Sistemi mahvediyorsun. Sistemi yok etmeye çalışıyorsun. Yani hidayet yok. Hidayet anlayışına erişmemişsin. Hidayetten bir habersin. Uluhiyet desen bir habersin. Düşüncen de zaten iblise kaymış. Materyalizmin içinde. Ne olacak? Bu sistem ne olacak? Hayır, bu sisteme ne yapacağız? Sen varsan, sen hala Hud'u tanımıyorsan, Nuh'u tanımıyorsan, sen bu sistemi ne yapacaksın? Buradan yukarıya doğru çıkıyor sistem. Sen orta beyni de yok edeceksin. Sonra geleceksin, üst beyni de yok edeceksin. Burayı da karma karışık yapacaksın.
Ve ne diyor? Andolsun dedi, Rabbinizden üzerinize iğrenç bir azap ve gazap gerekli kılındı. Gerekli kılınmak zorundaydı. Evet. Öyle olması gerekiyor sistemde. Allah'ın kendileri hakkında hiçbir delil indirmediği ve sizin ile babalarınızın isimlendirdiği, bakın. Şimdi burada size babalarınızın, onların babasını göstereceğim size şimdi. Onların babasını. Şimdi burada cerebellum'a dönüyoruz. Cerebellum'da iki ana lob var arkadaşlar. İki ana lob var. Bakın. İki ana lob. Birisi sol tarafı dişil, bir tarafı sağ taraf eril. Eril, dişil. Eril, dişil. Şimdi ayete dönüyoruz tekrar. Ne diyor? Allah'ın kendileri hakkında hiçbir delil indirmediği, bak indirmediği, hiçbir delil indirmediği ve sizin ile babalarınızın isimlendirdiği, yani cerebellumun sağ tarafından niye babalarınız diyor? Bak D harfi yok yine. Düşünce yine yok. Bakın D yok. Babalarınızın diyor. Nasıl bir ayrıntı var farkında mısınız? Sizin ile babalarınızın isimlendirdiği bir takım isimler. Burada bak nereye geldik şimdi? Adem'e neyi öğretmişti? İsimleri öğretmişti değil mi? Adem'e isimleri öğretmişti değil mi? İsimleri. Peki bu iblisin, yani bu ilkel beynin kendi kafasından, babalarının yani erilinden, eril tarafından, cerebellumun sağ tarafından uydurduğu, buradan çıkardığı isimler neyin isimleri olur sizce? Burada neler vardı? Cerebellumun sağ ve sol tarafındaki o loblarında neler vardı? Hayvanlar var değil mi? Vardı. Vardı. Eğer dönüşmemişse buradaki hayvanlar ne oluyor o zaman? Sistemi yok etmeye başlıyor. Hayvanlaşıyor kişi. Yani ilkel beynin anlayışıyla hayvani olarak yaşamaya başlıyor. Hayvani isteklerinin peşine gidiyor. Yani nefsini uluhiyete yükseltemiyor. Ona göre düşünemiyor. Huddu tanıyamıyor, hudu tanıyamıyor, adı tanıyamıyor. Anlayışlı düşünce olmuyor. Hidayete erişmiş bir uluhiyet düşüncesi oluşmuyor. O halde bak ne diyor. Tekrar Allah'ın kendileri hakkında hiçbir delil indirmediği ve sizin ile babalarınızın isimlendirdiği bir takım isimler adına mı benimle mücadele ediyorsunuz? Öyleyse bekleye durun. Şüphesiz ben de sizlerle birlikte bekleyenlerdenim.
Bakın nasıl geliyor öğreti. İlim geldikçe nasıl çözülüyor, anlatılıyor, nasıl aktarılıyor, nasıl açılıyor ayetler. Görüyor musunuz? Evet. İşte. Bu isimler de hayvanların isimleri. Buradaki hayvanların isimleri işte. Hayvanların isimleri. Gelecek de ayetler. Biraz hızlı açılıyor ama olsun. Evet arkadaşlar, umarım anlatabilmişizdir. Gemi meselesinde biraz ayetleri açamamıştık. Sormak istediğiniz bir soru var mı arkadaşlar? Yani ayetler hızlı açılıyor. Şimdi Nuh'u falan gemiyi çözünce ayetler hızlı açılmaya başladı. Evet, 72'yi de açalım arkadaşlar. <clears throat> Böylece onu ve onunla birlikte olanları katımızdan bir rahmet ile kurtardık. Katımızdan bir rahmet ile kurtardık. Ayetlerimizi yalan sayarak inanmamış olanların kökünü kuruttuk. Kökünü kuruttuk. Bak ne güzel söylüyor. Kökünü kuruttuk. Beynin kökü. Kökünü kuruttuk. Ayetlerimizi yalan sayarak inanmamış olanların kökünü kuruttuk. Müjde. Müthiş bir şey. Harika. Ötesi var mı? Yeter ki anlayışlı düşünelim. Anlayışlı düşüncemizi geliştirelim. Düşüncelerimizi hidayet ve uluhiyete ulaştırmaya çalışalım. Hidayet ve uluhiyetle düşünmeye başlayalım. Anlayışlı düşünmeye başlayalım. Nuh'u tanıyalım. Nuh'un yaşadığını bilelim. Nuh'un hala içimizde olduğunu bilelim. Nuh'un daha 50 senesinin olduğunu bilelim. Nuh'un gemisinin beynimiz olduğunu bilelim. Gerisi zaten tıkır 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 açılıyor. Taşlar yerine oturuyor arkadaşlar. Zor değil inşallah. Zaten bu yüzden diyor ayet. Biz kolaylaştırdık diyor. Anlayasınız diye kolaylaştırdık diyor. Çok şükür. Allah'ımıza hamdolsun tekrar. Rabbim ilmimizi artırsın. Birileri masal anlatmaya devam etsin. Biz yolumuzdan devam edelim. Evet arkadaşlar. Teşekkür ederim katıldığınız için, sağ olun. Tekrar görüşmek ümidiyle 73. ayetten inşallah Allah'ın izniyle devam edeceğiz. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın.